Merhaba, bugün on dört Ağustos, Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Kare açı olmasına rağmen çok sert etkiler vermeyen bir transittir. Sosyal ilişkileriniz artar ve kendinizi mutlu hissedersiniz. Ancak e, istemediğiniz bir kişi veya bir şeyler varsa da onlardan kurtulup e, rahatlamak isteyebilirsiniz. Yeme içme isteğiniz artar. Kilo almak istemiyorsanız da yediğiniz içtiğiniz şeylere dikkat etmenizde fayda olacaktır. E, ardından Mars Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Mars Jüpiter e, kavuşumu enerji, inisiyatif ve cesaret e, gerektiren herhangi bir şeye başlamak için idealdir. E, bir şeyi nasıl ve ne zaman yarat- e, yaratacağınıza dair içgüdünüz gibi e, fiziksel gücünüz de artacaktır. Bu zamanda önemli bir başarı elde edecek özgüvene sahip olursunuz. Aşırı güven veya aşırı coşku, kumar veya parti konusunda başınızı derde sokma e, potansiyeline sahiptir. E, bu geçişin e, iyi şansı sadece bir yere kadar e, gidecektir ve e, ne zaman geri çekileceğinizi bilmelisiniz. Ekstra karizmanın sayesinde artık yeni ilişkiler kurmanız mümkün olacak. E, açık sözlülüğünüz ve cesaretiniz aşk hayatınızda veya işinizde size başarı kazandıracaktır. E, inisiyatif gösterecek ve e, zorlu görevleri tamamlayarak pat, e, patronunuzu etkileyebileceksiniz. Tüm spor ve macera türü aktiviteleri tercih edebilirsiniz. Agresif davranışınız, e, davranmanız gerekiyorsa da bu dövüş için iyi bir zaman olacaktır. İş hayatında rekabeti yenebilir, yasal bir davayı kazanabilir veya tam bir güvenle e, fiziksel bir saldırıya geçebilirsiniz. Ardından Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor olacak. Kendinizi iyi hissedersiniz. Aşırı iyimser, hayırsever ve yardım etmeye çok istekli olduğunuz bir zaman. Bu saatlerde aileniz, eşiniz ya da partnerinizle işlerin, partnerinize işlerinde yardım etmeye hevesli olabilirsiniz. Ancak bu bir mecburiyete dönmemeli. Mecburi sorumluluğunuz varsa da ve kaçmak, kaçmanız mümkün değilse bu birkaç saat için bunu yapmak size zulüm gibi gelebilir. Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. E, uyumsuzluk enerjisi veren, zıt duygular arasında iki uca çekiş veren ve kısa sürede önemli problemleri problemler yaratabilecek bir enerjidir. Kolaylıkla sinirlenebilir, alınganlık yapabilirsiniz. Toleransınız çok azalır ve en küçük şey bile sizi kızdırmaya yeter. E, kavga için adeta bahane arar olursunuz. Bu etkinin yarattığı negatif enerjiyi atmak için fiziki efor sarf edecek e, sporlar yapmak topraklama için Çıplak ayakla dolaşmak, duş almak, rahatlatıcı yoga gibi çalışmalar yapmak en iyisi olacaktır. Güne sporla başlamak sizi zinde tutacaktır. Ardından Ay Satürn'de kare açı yapıyor. Yalnızlık, sevilmeme, ilgi görmeme gibi düşünceleriniz yoğunlaşır ve hayat olduğundan daha zor gözükebilir. İlişkilerde sorunlar ortaya çıkabilir. Kısa olan bu transitte bazen çok önemli ayrılıklar yaşanması da mümkündür. Kendiniz hakkında olumsuz düşünmemeye gayret etmeli. Yetersiz veya değersiz olduğunuz gibi bir fikre kapılmamalısınız. Hele geçmişteki olumsuz tecrübelere dalarsanız içinden hiç çıkamaz ve kendinizi cehenneme atmış olursunuz. Durduk yere kendinize eziyet etmenin gereği yok diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.